Evet, uçmaktan kastettiğim şey tam olarak da buydu Zeynep'ciğim.
Fatih, inanmıyorum. Ya bütün bu uçaklar senin mi şimdi?
Evet. Şaka şaka. Şu görmüş olduğun ufaklıkla uzun süredir arkadaşız. Ben Amerika'ya gitmeden önce sürekli buralarda takılırdım. Sonra Amerika'ya gittim. Seni buldum. Beraber buraya döndük. Şimdiye kısmetmiş.
Çok güzelmiş uçağın. Herhalde uçmanın en iyi yanı böyle aşağı baktığın zaman her şeyin küçücük görünmesidir, değil mi? Bütün binalar, insanlar, hayatlar, dertler, tasalar.
Her şey yolunda mı Zeynep? İyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Gayet iyiyim. Her şey yolunda. İyi ki geldik buraya.
Tamam. O zaman uçuyoruz.
Efendim?
Hayatım bak, bu benim hayalim. Ve bu ilk yalnız uçuşum olacak. Ama ben yalnız uçmak istemiyorum. Seninle uçmak istiyorum.
Yok Fatih, ben uçmam.
Az önce çok özeniyordun işte. Beraber bakacağız aşağıya.
Ya ben izlemesi güzeldir diye diyordum. Düşüncesi bile güzel yani. Tamam, uçmayacağım.
Zeynep bak çok eğleneceğiz ne olur.
Fatih, ben uçmayacağım.
Güvenmiyor musun bana?
Hayır, güveniyorum ama korkuyorum. Sen de raftingden korkmuştun, gelmemiştin.
Yok canım. Ya ondan değil. Yani sizin ailecek işiniz suyla, benim havayla.
Hı. Yesinler havanı.
Sen dur daha dur. Daha bir şey görmedin.
Fatih, sen ne yaptın ya?
Gördüğüm kadarıyla nefesini kestim.
Ya Fatih, böyle acayip şey olmuşsun böyle bir...
Çekici. Yakışıklı. Söyle söyle.
Ya evet. Çok yakışıklı olmuşsun ama herhalde böyle şekil olmakla pilot olunmuyor yani, değil mi?
Öyle mi?
İzle ve gör. Bebeğim.
Ya Fatih. Fatih ya. Fatih tamam, çok güzel şekil yaptın. İnandım sen bir pilotsun ama bugünlük uçmasan.
Yakışıklılığıma bir şey olur diye korkuyorsun değil mi hayatım?
Evet Fatih, çok korkuyorum. Lütfen uçma Fatih.
Ya ben senin o Fatih'ten ağzını yerim. Bebeğim, dikkatli izle. Az sonra muhteşem şeyler göreceksin.
Fatih! Fatih! Fatih!
Nasıldım?
Fatih! Fatih ya!
Beğendin mi?
Beğenmek ne demek ya? Bayıldım.
Ben sana nefesini keserim demiştim ama.
Başta çok korktum ben ama ne bileyim senin içinden bir solo Türk pilotu çıkacağını.
<laughs> Benim o.
Evet, keşke ben de bilseydim.
Gerçekten. Gel bir turda beraber binelim.
Yok ya boş ver. Şimdilik bu kadar yeter.
Gerçekten.
Gel gel sonra yaparız. Hem ben senin bir sürü videonu çektim, fotoğrafını çektim.
Gerçekten mi?
Evet.
Göndersen onları bana.
Tamam.
Dur. Ha, Selin arıyor. Alo.
Abi biz sana bahsettiğim kafedeyiz biz, hatırlıyorsun değil mi?
Ha, birlikte plan yaptınız. Oturuyor kim kim? Fadik, Mete.
Zeynep'i ikna edebildin mi?
Evet Zeynep de çok ister gel. Biz geliyoruz o zaman. Sen bize konum at canım, oldu mu?
Geliyorlar.
Ha, geliyordu.
Fatih ne yapıyorsun ya?
Tamam hayatım, bak arkadaşlarımız plan yapmış işte.
Ama ne yapayım onlar çağırdıysa ben eve gitmek istiyorum ya.
Arkadaşlarımız bizim. Bak hem hava atacağım ben o videolarla yani.
Hayır siliyorum hepsini şu anda.
Hayır silme, onları bana da ver.
Hayır sileceğim.
Ben onları göndereceğim, hava atacağım sana.
Hiç bana sormuyorsun ya.
Yani niye diyorsun o kadar uçtum senin için bunu yaparken yani niye?
Ay bana ne? Bana mı uçtun? Bana mı uçtun Fatih?
Ya kime uçtum tabii, sana uçtum.